Merhaba değerli izleyenlerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz ve bugün Maraş Pazarcık'tayız diyoruz. Yanımızda Emre Bey var. Emre Bey marketçilik alanında ve para transferi alanında faaliyetlerini göstermekte. Faaliyetlerimize geçmeden önce Emre Bey'i kısaca tanıyalım istiyorum ben. Merhabalar Emre Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Bizi burada ağırladığınız için çok mutluyuz. Kısaca sizi tanıyalım.
Ben Emre, 28 yaşındayım. 2015 yılından beri bu faaliyetlerimi gösteriyorum.
Şimdi aslında biz burada iki alanda faaliyetlerimizi gösteriyoruz. Ben iki ana başlık halinde almak istiyorum bunları sizden. İlk olarak marketçilikten bahsedelim. Marketlerimizdeki ürünlerimizden ve kalitesinden bahsedelim istiyorum biraz daha.
Şok depoyla çalışıyoruz. Yani şokun aracıyla geliyor tüm ürünlerimiz ve onun dışında ürünlerin kalitesi bizim için çok çok önemli. Ve ürünlerde nasıl diyeyim tüm rakip firmalarımız, bunun BİM, A101 buna benzer firmalarla da tamamen rakip olarak görüyoruz kendimizi. Yani ve yani Yıldız Holding'in büyük bir desteği var arkamızda. Onunla alakalı iki market işletiyorum.
Zincir firmalarla rekabet gerçekten çok zor şu dönemde. Kalitemiz nasıl? Kalite çok önemli bu noktada.
Biz şu an yani hem 3 segmentte çalışıyoruz. Yani bunun birinci olarak bizim toptan firmamız var. Yani tüm ürünlerin bulunduğu, tüm Türkiye'deki ürünlerin bulunduğu bir depomuz var. Ve onun dışında şok depomuz var. Bunların her ikisi de yani bize çok büyük destekler vererekten hem fiyat konusunda hem indirimler konusunda yani insertlerimiz oluyor. Haftalık insertlerimizi dağıtıyoruz mahalleliye. Bununla alakalı büyük broşürlerimiz oluyor. Ürünlerimizi özellikle en kaliteli ürünleri tercih ederek müşterilerimize sunuyoruz. Ya ve bizim toptan ve şok depoyla yani büyük bir desteğini alaraktan tüm ürün yelpazesine ulaşabiliyoruz.
Yani müşterimiz aslında bize geldiğinde asla eli boş çıkmıyor. Her istediğinde her şekilde ulaşabiliyor diyebiliriz.
Kesinlikle.
Harika.
Kaliteden bahsetmişken ben ürün skalamızı da öğrenmek isterim. Ürün çeşitliliğimizi de öğrenmek isterim sizden.
Tabii temel gıda ürünlerimiz mevcut. Bunun dışında yani kişisel bakım ürünleri, onun dışında yani temizlik ürünleri, hijyen, bunlarla alakalı tüm ürünleri bulundurmaya, müşterilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz.
Market kısmından bahsettiğimize göre ben bir de para aktarım ve transfer faaliyetlerimizi öğrenmek istiyorum. Buradaki esas nasıldır? Burada nasıl işliyoruz?
2015 yılında işte Western Union'la anlaştık. Yani bir franchise bayilik olarak Western Union firmasıyla anlaştık. Şu anda da yani iki marketimizde müşterilerimiz yani hafta sonu geç saatlerde, tatillerde bile biz açık olduğumuz süre zarfında para çekebiliyorlar, para gönderebiliyorlar. Dünyanın dört bir yanına yani para gönderebiliyorlar o şekilde ve ayrıca merkez ofisimizi açtık. Merkez ofisimizde de devam ediyoruz yani bu işe aynı şekilde. Seç Market olarak zaten Pazarcık bölgesinde ilk Seç Market'i getiren bizlerdik ve onun dışında Western Union olarak da şu an tek noktayız. Yani iki marketimizde ve ayrıca ofisimizde bu işleri tek olarak yapıyoruz, tek nokta olarak yapıyoruz yani.
Aslına bakarsak Pazarcık'ta bu işi en iyi şekilde yapan tek firma da biziz diyebiliriz.
Kesinlikle.
Harika. Yavaş yavaş programın sonuna gelirken iki firmamızda özellikle sizin çalışma saatlerinizi de öğrenmek istiyoruz müşterilerimiz için.
Marketimiz sabah 7, akşam 11 arası hizmet vermekte. Buranın çalışma saatleri ise haftanın 6 günü sabah 8 akşam 6 arası hizmet vermekteyiz.
Çok teşekkür ederiz. Yavaş yavaş programı kapatırken özellikle müşterilerimiz ve izleyicilerimiz için sizden sosyal medya hesaplarınızı da alalım.
Tabii iki sosyal medya hesabımız var. Yani marketlerinki ayrı zaten. Sec Market Alibaba Instagram adresimiz. Diğer buranın adresi ise Pazarcık SB olarak Instagram adreslerimiz mevcut.
Teşekkür ederiz. Özellikle izleyicilerimiz için son bir mesajınız nedir? Onu da alalım sizden genç bir girişimci olarak.
Yani gerçekten kurumsal bir kimliğe bürünmek güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü arkamızdaki desteğin, firmalardan gelen desteğin yani gücünü hissediyorum ve bu şekilde devam etmeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederiz bizi burada ağırladığınız, misafir ettiğiniz için. Pazarcık'taydık değerli izleyenler. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle diyoruz.